İyi akşamlar sevgili İkizler Burcu ve yükseleni İkizler Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. En öncelikle buradan bayramınızı kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun ve kurban olduğum Allah'ım tüm sevdiklerinizle birlikte tekrarını nasip etsin İnşallah diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki bu günlerde, dün, bugün, yarın bir gün kavuşma. Bakın görüyor musunuz? İki kişinin kavuştuğunu görüyorum. Sevgiyle alakalı bu dönem sizin hem aşk hem de parasal çok güzel bir döneme girdiniz arkadaşlar. Gerçekten hem de çok güzel bir döneme girdiniz. Sizin e, şu son birkaç aydır sıkıntınız, özellikle aşkla ve parayla alakalı bir dönem böyle bir sıkıntılar yaşandı ama artık bugünlerde dördü beşi altısından itibaren hayatınızda çok güzel bir sürece giriyorsunuz. Hem maddi hem de manevi anlamda. Birinin beklediği biri var. Epeydir sanki. Belki iki aydır bekliyor. Sanki o sevdiği kişinin kendine dönmesini bekliyor ve kavuşuyorlar artık. Bugün, dün, bugün, yarın artık büyük kavuşma, büyük buluşma. Ve sizi hayal kırıklığına uğratan kişilerden haberler var. Bakın. Şuradaki tavus kuşunu görüyor musunuz? Güzelliğine bakın. Çok sevineceğiniz, belki size bakın sevinç gözyaşı akıttıracak çok sevineceğiniz bir haber. Sizi hayal kırıklığına uğratan gerek aşk, gerek aile, gerek arkadaş. Birilerinin özrünü, sizden özür dileyecek. Ve birilerinin size doğru adım attığını görüyorum. Gerek aşk anlamında, gerek arkadaşlık anlamında. Bu dönem bir de bir de böyle birilerinden büyük destekler alacaksınız. Çok daha güçlü, siz, sizin pozisyonunuzdan daha güçlü. Maddi ve manevi anlamda birilerinden destek alacaksınız. Yine diyorum çok güzel bir döneme girdiniz arkadaşlar. Ailevi böyle bir bu aralar bayramdan dolayı bir ailevi ilgilenmeler, yani gelenler gidenler, sizlerden de yollarının olduğunu görüyorum. Aileviyle daha çok böyle bir haşır neşir görünüyorsunuz. Böyle epeydir yaşadığınız hayal kırıklıklarını görüyorum. İnşallah artık ortadan kalkıyor. Yine söylüyorum, sabaha çok güzel bir habere uyanabilirsiniz. Belki de şükür duası ettirecek. Ya Rabbim çok şükürler olsun dedirttirecek çok güzel bir haber alabilirsiniz. Sabaha güzel bir haberle uyanabilirsiniz. Allah'ın izniyle inşallah diyorum arkadaşlar. Maddi anlamda da güçlü destekler görünüyor. Yani gelecekle alakalı çok önemli kararlar alıyorsunuz. Böyle bir açılışa geçmişsiniz. Parasal anlamda işiniz resmen böyle ha başınızdan aşacak. Ha belki de böyle vaktiniz, kendinize vaktiniz olmayacak şekilde bir yoğunluk, yoğun çalışma olabilir. Özellikle kendi işini yapanların resmen kafasından para yağıyor.
Bulunduğu yerde yükselme hayali kuranların bir anda en tepeye çıkış yapabilirler diyorum. Gerçekten çok güzel bir döneme girdiniz. Bugünlerde lütfen aklınızdan güzel şeyler geçirin. Lütfen hayallerinizi sürekli dile getirin. Allah'ım böyle olsun diye. Kurban olduğum Allah sanki sebep verecek. Çok büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar. Bakın şurada iki kişinin el sıkıştığını gösteriyor. Yeni bir anlaşma, yeni bir sözleşme. Şurada bir kadın resmen dua ediyor. Önünde de kocaman bir deve kuşu, kafasında da böyle bir yarım ay çıkmış. Lakin böyle sevinçten ağlayacak bir isteği gerçekleşecek diyorum. Bakın şurada bir C harfi çıkmış. C. C harfli birinin, birinin sanki bir karanlıktan aydınlığa çıktığını görüyorum. Kupa kadeh, kadeh de mutluluğu temsil eder. Her gün ayrı ayrı sizi sevindirecek bu dönem çok güzel haberlerle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Böyle sanki daha çok maddi anlamda böyle nasıl bir yerlerden gelir kazanabiliriz ya da nasıl ya böyle belki de hiç ummadığınız yerlerden parasal anlamda resmen tepenizden yağabilir diyorum. Parasal anlamda gerçekten çok güzel bir açılışınız var. Hiç e, ummadığınız yerlerden ve sanki böyle yeni işler, yeni teklifler, yeni iş kur, yeni iş kurmak gibi hayalleriniz de bir anda gerçekleşebilir diyorum. Çoktandır hayalini kurduğunuz her ne var ise bir anda gerçekleşebilir. Bir anda enerjinizin yükseldiğini görüyorum ki bu dönem sanki sizler de hissediyorsunuz ki sizin hisleriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Bu dönem sanki içinizdeki bir ses, hiç belki ol, olmaz artık bitti gitti dediğiniz her şeyin bir anda gerçekleşebileceğini sizin içinizdeki ses de söylüyor. Ve inşallah içinizdeki ses güzel şeyler söylesin ve gerçekleşecek diyorum arkadaşlar. Şurada bir araba, araba hayali kuran A harfli bir bayan, araba hayalinin iki vakte kadar ya iki gün ya iki hafta en geç iki aylık bir süreç içerisinde gerçekleşecek diyorum. Geleceğiyle alakalı eğitimi, eğitim daha çok böyle kariyeriyle alakalı uzun yollara gitmek, gerek yurt dışı başka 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 şehir gibi, yurt içi yurt dışı böyle yollar düşünen kişilerin bu yılın içerisinde o yollarının tamamen açık olduğunu görüyorum. Sanki böyle karşılıklı birileriyle görüşmeler, birilerinden aldıkları desteklerle birlikte gelecek hayatındaki hayallerini bu yedinci ay içerisinde başlıyor. sekiz, dokuz, on. Bu yıl gerçekten ama gerçekten hani hayalini kurduğunuz her şey bir anda gerçekleşebilir diyorum. Bir anda inşallah Allah'ın izniyle.
Yılın belki altı ayında bir şeyler böyle gel gitler yaşamış olabilirsiniz. Bir iyi bir kötü gibi olmuş olabilir. Ama ama bu dördü, beşi, altısı bir şeyler başladı. Sanki sanki hayatınıza sihirli bir değnek. Zaten şurada e, bir mucize, bir füze gibi bir şey var burada da. Hayatınıza sihirli bir değnek değiyor ve gerçekten aklınızdan geçen bütün güzelliklerin bir anda gerçekleşeceğine şahit olacaksınız. Özellikle aşkta da beklediğiniz kişi bir anda kapınızı çalarsa hiç şaşırmayın. Üzerinizde sanki ölü toprağı vardı. Şudan son dönem özellikle bazıları küçük küçük sağlıkla alakalı da problemler yaşadınız. İşte onlar son sıkıntılarınızdı. Artık Allah'ın da izniyle inşallah sağlıkla alakalı sıkıntılar gidiyor. Parasal anlamda çok büyük bir güç sizi bekliyor. Aşksal anlamda yeni insanlarla karşılaşabilirsiniz. Hayata küsmüş, sevgiye, aşka küsmüş insanlar. Ee, bir anda çok büyük bir aşkla hayatının gerçekten ama hani yıllardır sanki e, nasıl diyeyim ya, sizi hiç nasıl diyeyim hiç tahmin bile edemeyeceğiniz kadar mutlu edecek birileriyle karşılaşabilirsiniz. Aklında, beyninde bir türlü unutamadığınız o kişiler, hatta sizi hayal kırıklığına uğratacak kişi, uğratmış kişiler bir anda çok büyük bir aşkla, büyük bir bağlılıkla kapınızı çalabilir. Ben ettim, sen etme dedirttirebilir kurban olduğum Allah. Öyle güzel bir döneme girdiniz işte. Büyük sürpriz ve büyük mucizelere hazır olun. Artık hayatınızda öyle bir denge sağlayacaksınız ki gerçekten korkacak. Hani bir güzel bir şey olunca insan korkar ya, acaba ben niye gülüyorum? Acaba kötü bir şey mi olacak da böyle oldu gibi. Böyle ye, e, hayıflanır ya insan. Aha öyle hayıflanacaksınız ama ardarda arda büyük mutluluklar, büyük güzelliklerle karşılaşacaksınız. Kötü bir şeyler tamamen üzerinizdeki ölü toprağa gitmiş. Bütün kötülükler artık sizi terk ediyor. Şu son yıllarda sizi sizden eden o tüm yaşadığınız sıkıntı ve problemler artık bitiyor. Bu arada bu önümüzdeki ayların içerisinde çoğu kişi aşkla birlikte severek, isteyerek artık evlilikte yapabilir diyorum. Büyük sürpriz ve mutluluklara hazır olun arkadaşlar. İnşallah hayatınızda gerçekten güzel bir hareketlenme. Ya resmen böyle kafanızdan şans yağacak. Aham da böyle birilerinin böyle imparatorluk, hem de çok büyük imparatorlukların başına geçeceğini görüyorum. Allah'ım sebep versin inşallah. Bir de bir de bir de birileri bakın böyle iki arada kalmış, çaresiz kalmış kişiler.
Onların da hani gecenin bir yarısında ya Rabbim sen çare ol dersin. Çaresiz kalırsın da o duvarın dibine çökersin, ağlarsın. İşte bütün o gözyaşları bitecek. Kurban olduğum Allah sesinizi duymuş. Ettiğiniz duaları duymuş. Siz bu arada çok inançlı insanlarsınız. Yine söylüyorum. Hisleriniz çok kuvvetli. Son günlerde hisleriniz zaten bir şeyler söylüyor. Sanki bir şey olacak. İyi bir şey olacak ama ne olabilir ki dediğiniz anda kurban olduğum Allah çok büyük sürprizlere ve çok büyük mutluluklara uyandırabilir sizi. Bugünlerde her güne ayrı bir mutluluk, yepyeni bir sayfa, bir anda hayatınızın şekillendiğini görüyorum. Dünyanız değişecek. Sanki kaderinizin iyi anlamda değiştiğini görüyorum. İnşallah Allah'ım sebep versin diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Bayramınız yine diyorum mübarek olsun. Allah'ım tekrarını nasip etsin. Sevdiklerinizle birlikte. Aklınızdan geçirdiğiniz, hayalini kurduğunuz her ne var ise Allah'ım tez zamanda nasip etsin diyorum. Hoşça kalın. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.